Selam arkadaşlar. Valorant oynamaya devam ediyoruz.
Selam dostlar. Valorantçı tayfa. Özlediniz mi bizi? Geri döndük.
Evet.
Ali Arslan en çok sevdiğim harita Breeze.
Benim de ya. Güzel harita.
Güzel tasarlamışlar Breeze'i.
Bence de.
Çok şükür bir sovamız var.
Bir de Sage'imiz var. Olmazsa olmazı Sage can vermesi lazım.
Süper.
Bir de duvar kuruyor. O da iyi.
Aa, o da en önemlilerinden birisi de o.
Wall raised.
Heh. Aferin ona.
Reload him.
Spike down mid.
Reloading. Enemy spotted.
Reload him.
Reloading.
One enemy remaining.
Reloading.
Hop.
Okay, we got this now.
<laughs> Süper.
İşte bu.
Adaşımızı indirdik. Ali Kozna'yı.
Aynen.
What will it be this time? Have any patterns emerged yet?
Arkadaşlar bu arada Phantom'a geçtim. Bir de Raze'e geçtim.
Evet, artık favorimiz Raze mi?
Evet. Favori silahımız da Phantom.
Phantom, Phantom, Phantom. Amerikan M16'sı o.
Evet aslında öyle.
Ona benziyor değil mi?
Come on, let's go! Wall raised.
Abi. Aman aman.
Bomba.
Bomb buddy out. See ya!
Reload him.
Healing you.
Bunda süper savunma yapıyor takım.
Aynen öyle.
Enemy spotted A.
Aman arkadan gelmiş.
Arkadan geldi.
Ali Kozna.
One enemy remaining.
Al işi bitti.
Benim skinimi almış.
<laughs> Silahımızı almıştı ama geri alacağız arkadaşlar.
That was easy.
2-0 önde takım.
Vallahi güzel.
Onların da en iyi oyuncusu Ali Kozna.
Evet.
Hep aynı taktiği yapıyor aslında değil mi? Balkondan geliyor.
Ya birincisi karşı takım zaten hep aynı taktiği yapar. Biz de aynı taktiği yapalım. Hem öyle öldürebiliyoruz zaten.
Go get him. Enemy spotted mid.
Oo bu sefer. Aman Phoenix.
Reloading.
Reload him.
Enemy spotted mid.
Bombayı hemen atmayacağım.
One dead. Reloading.
Orada duvar var.
Süper. İşte bu çok önemli.
Reload him.
Satisfying.
Balkondan gelmesinler yine.
Ben arka bakayım, onlar oradan baksın.
Reload him.
One enemy remaining.
Three down.
Reload him.
Bak işte adama hemen dalma. Helal.
3-0 oldu.
Reload him.
Evet.
Who said this wouldn't be fun?
Abi tam bağlıyordum
I'm
<laughs>
ya.
having a blast.
Kaçırdık.
Ama maçımız daha önemli.
Tabii. İşte önemli. Kazanmamız lazım.
Leave them no.
Sage tekrar orayı duvarı çak.
Barrier created.
Kör olmadım ki.
Bomb buddy out.
Got him.
Hop. Aha, Reyna'nın bir bakışı var. Komik yani.
Yukarıda sanki birisi duvarın orada değil mi? Karşıda sanki ben gördüm. Yok, orada değil. Ama çıkamaz değil mi duvarın orada üstüne?
Yani.
Onlar duvarın üstüne çıkacak karakter yok. O Killjoy çıkabilir mi? O da çıkamaz değil mi?
One enemy remaining.
Tamam. Güzel.
Evet arkadaşlar, 4-0 oldu.
Hayır. Skin almam tabii ki de.
Remember, stay out of the fire. Super high level tech.
Skin ama kötü silah yani.
Remember.
Marshall.
Bize göre değil.
Evet. Yine aynı taktikle giriyoruz. Hep de aynı taktikle alıyoruz.
Barrier created. Bomb buddy out.
Careful now.
Aman kanki bizi yakıyordun yani. Demek orada adam var.
Bu sefer taktik değiştirdiler.
Evet. Ama A'da gelebilir yani. Şaşırtırlar.
Bu sefer taktik sanki Ali Aslan, ben öyle düşünüyorum ama buraya kuracaklar bu sefer B'ye.
Satchel out.
One enemy remaining. Spike down B.
Satchel out.
Spikes B.
Last player standing.
Aman.
Aa, iyi yere pusmuş.
Evet.
Oran da iyi yere pusmuş.
30 seconds left. Clutch.
Oradan oraya hemen nasıl geçtin ya?
4-1 oldu arkadaşlar.
Level heads until we're home, yes?
Bir yer almış oldu onlar.
Good.
Evet. Taktik değiştirerek hem de.
Tabii. Öbür taraftan geliyormuş gibi yaptılar.
Aynen. Bir şey diyeyim mi? Direkt buraya gidelim biz. Şaşırtmazlar eminim.
Tabii şimdi onlar bir sefer kazandılar ya, yine burayı zorlayacaklar.
Bizim taktiğimizi yapmayın yani. <laughs> Ama bizim taktiğimizi yapacaklar eminim ki.
Değil mi? Sanki kafalarında öyle bir şey var Ali Arslan.
I've got your trail.
Abi baksana kör geldi bile yani.
You should run.
Bir şuradan çıksa
Spike down B.
kafasına vuracağım.
Killjoy buraya gelecek ya. Aha orada. Aa!
Ya yani çok iyi vurdu beni.
İnanılmaz.
One enemy remaining.
Aman ölüyordu bizim Reyna.
Oo.
Eminim dürbünü açsan alırdın.
Sağında sağında adam.
Sanki
Ha.
haritada gözüküyor ama ya.
<laughs>
Y'all better keep up.
5-1 oldu.
Öndeyiz ya.
Öndeyiz. Önemli olan maçı kazanmak arkadaşlar.
Yani.
Eğlenceli oyun bizim için önemli kriterler bunlar.
<laughs> Evet. Ayrıca heyecanlı olacak ya.
Tabii heyecanlı da olacak. Onlar şimdi taktik değiştiriyorlar. Bak yine bir hareket ediyor onlar. Hepsi bir. Oraya toplanıyorlar.
Kanki bizi mi duydun? Hayır diyorsun ya.
Evet, sağa geçti.
One enemy remaining.
Oo!
Flawless.
Ben oha bombatla öldürmüşüm.
Ya süper.
İşte.
You man ready for a light show?
Ben de dedim ki yani <laughs> duvardan geçiyor ama.
Yani bombot gidince oraya birisi mi sis attı. Sis atınca göremedi o bombotu.
Evet. Arkadaşlar eminim ki Raze'le oynarsanız E ve C'yi aynı anda atarsanız illa bir kill iki kill gelir.
Değil mi? E ve C mutlaka kill yapıyor.
Şimdi ulti var ya, ben onları alacağım ya.
Değil mi? Killjoy'unki daha farklı değil mi Ali Arslan?
Evet.
Ultileri. Seninki reis.
Abi bu sefer A varlar galiba. Yani öyle gözüküyor gibi ama.
You're done.
Ya Reyna ulti boşa gitti.
Balkonda.
Hop.
Reloading.
Beni vuramazsın.
<laughs>
<laughs>
Eğildik kurtulduk.
Hop.
Bomb buddy out.
One enemy remaining.
Abi çok komikti.
Enemy spotted A.
Şu bombayı ye de sen.
30 seconds left. Ace.
Süper.
Helal ya.
Ben de yaptı, süper.
Ace yaptı.
Ama roket atmıştık ya. Roket tam da adamına gidiyordu. Değil mi? O ultisi süper.
Evet.
Raze'in roket atarı süper arkadaşlar.
En azından iyidir Reyna'da yani. Maçı kazandırdı bize.
Evet. Kazandırdı. 7-1 oldu.
B mi gelir A mı gelir? Eminim A gelecekler.
A mı diyorsun? Ben B diyorum.
Evet. Niye biliyor musun? Onlar iki oraya gider, iki buraya gider. Onların <laughs> aynen.
Bölünecekler.
Bak geldiler hemen köprüden.
Spike down A.
Hemen gidelim.
Right here. Enemy down.
Tamam, helal sen. Renda'yı indirdim.
Revealing area.
Heh. Orada Jet gözüktü.
Get it.
Dur sesini duydum, buradan gitti.
One enemy remaining.
Abi korktum.
Süper.
Spike down A.
Killjoy da yılan gibi bitti orada.
Yani Şerif'i de çekmişsin. Ben Spike'ın başında duracağım. Spike almasın.
Jet kaçıyor şu anda.
Flawless.
Bitti.
Spike'ın başında durmak. <laughs> Evet önemli. Çünkü adam Spike alırsa kurar yani.
Lives are so meaningless.
Ya, tabii ki.
Might as well give them to me.
8-1 oldu arkadaşlar.
Evet güzel. Bence B'ye gelecekler şimdi.
B. Tabii siz şimdi saldıran tarafa geçince bakalım nasıl olacak. Belki de savunmaları iyi Alasla.
Evet.
Onu bilemiyoruz. Bazen de savunmayı iyi yapıyorlar.
Bak çok iyi yere pusacağım. Beyler B var.
Too slow.
Abi ya ama hangi birini vurayım ki?
Ah be. Killjoy hem aslanını göndermiş hem kendi.
Yo onun aslanı değil.
Spike down B.
Ha, kimin de o?
Sky'ın.
Ha, değil mi? Sky'ın aslanıydı.
Ama tahmin ediyordum geleceklerini yani.
One enemy remaining.
Aman ölüyordun ya.
And I'm still hungry.
Helal.
Arkadaşlar oldu 9-1.
If you're not a good shot today, don't worry. There are other ways to be useful.
Silah mı değiştirdik?
Ha doğru. Alışmışız Vandal'ı almaya.
Biz Phantom'cuyuz.
Aynen. Artık öyle. <laughs> Arkadaşlar eskiden şurada bir çıkıntı vardı. Ona atlanıyordu. Şimdi atlanmıyor nedense.
Yeni güncellemeyle silmişler galiba onu.
Galiba yani ne bileyim. Çok öyle yapan mı var?
I've got your trail.
Gene şu üçlü gruba geldik.
Joke's over! You're dead!
Spike down B.
Enemy spotted mid.
Öyle.
Abi.
Reloading.
Reloaded.
Got one.
Ben onu indirdim.
Satchel out. Satchel out.
Diye korkuttun beni be.
Reloading.
<laughs> Aha orada.
Bomb buddy out.
Bir de şu taraf.
Daha gitti adam.
One enemy remaining.
Evet evet.
Kesinlikle adam.
Ha aldı. Sova aldı. Helal.
10'a 1 oldu arkadaşlar. İyi gidiyoruz.
Last round in the half.
<clears throat>
We cannot keep our goods after this.
Değişimden önceki son tur.
Spend all.
Biz direkt mid duralım da her türlü her yere gelirler.
Değil mi?
Bir
A da olsa B de olsa geçeriz ama.
şey diyeyim mi? Burada duralım. A da olsa B de olsa geçeriz böyle. Eminim bak. Bak.
Plajda bekliyoruz arkadaşlar. Breeze'in plajında
Birazcık güneşleniyoruz ayrıca.
güneşleniyoruz.
Ben aradan bir dalayım şöyle.
Satchel out. Satchel out.
Uy!
Engineer killed.
Oo, süper.
Öyle bir atış yaptım ki ama.
Adam zaten şok oldu seni görünce.
<laughs> Evet. Bir de bir bekleyişi var.
Bu dedi kim böyle?
Spike down, attacker spawn.
Oo. Ama Odin
One enemy remaining.
Aa,
çekmiş ya.
vay Odinci vay.
Operatör almasan eminim alırdın.
Kesin.
Yani.
30 seconds left.
Ama <laughs>
Last player standing.
Haydi indirin şu Reyna'yı.
indirmesi %50 bu arada. Çünkü operatörü var. <laughs> Sniper'la hayır alamaz. Bir silah alırsam belki alma ihtimalin %100 olabilir.
10 seconds left.
Yani eminim ki.
Spike planted.
Aman ses yapma. Vandal al bence. Vandal al kanki.
Scanning ahead.
Ama adam orada olmadığını biliyorsun.
Shock dart.
Eminim ki sağda bak. Oraya görüş oku attı ya. Orada yoktu. Eli saldı. <laughs> Sıkıntı yok. Öndeyiz. Kaybettik ama olsun.
Clutch.
10'a 2 oldu. Bir eli kaybetmiş olduk. Gelmedi Reyna bu tarafa da. A'ya doğru kaçtı.
Switching
Act on my
Spike'ı
sides.
intel.
vurdu zaten.
Don't give them time to reposition.
Evet. Artık Spike bizde. Bakalım ne yapacaklar.
Şimdi rakip takımın savunmasını da görelim. Saldırmaları zayıftı. 10'a 2 oldu.
Ama savunmaları yani iyi olabilir.
İyi olabilir tabii. O hiç belli olmaz.
Evet. Saldıran takıma geçtik ki işimiz kolaylaşıyor. Çünkü rakip takım nereye spike kuracağımızı anlayamaz.
Tabii. Bir de avantajlı spike kurup yatarsın savunmaya.
Evet. Yani.
Onlar gelip çözmeye çalışacaklar.
Scanning ahead.
Abi takımın hepsi de ghost çekmiş.
Enemy spotted B.
Bu ne yani?
Found them.
<laughs> Tek ben frenzy çekmişim.
Reloaded.
Enemy spotted B. For you.
Shoot.
Spike carrier down.
Shot down.
Spike down B. One enemy remaining.
Helal.
Aa, süper.
Plant a spike.
Süper.
Alayım ya, güzelmiş.
Prepare yourselves.
11'e 2 oldu.
We fight once again.
Bu sefer Spike bende. Evet. Bir Spike asla Sage'de olmaz. Eminim. Can mı verecek? Spike'ı mı kuracak? Adamları mı öldürecek? Hangi birini yapacak çünkü? Çünkü öyle bir şey var.
Revealing area.
Evet.
Değil mi?
Yani.
Sage'in görevi farklı stratejisi.
Ya oraya mı geldiniz be?
Reload him.
Ya bak. Bu sefer oraya gittiniz yani. Hangi bir yere gideceğiniz?
Get it.
Enemy down.
Satchel up. Satchel out.
Hu! Aman şerifliğe şey yapmayalım da.
Spike planted. Reloading.
Right here. Revealing area. There they are.
Arkaya dönüyor. Buradan gelecek. Ne yok. Aa, onlar da iki kişiler.
Evet.
Ha, savunma.
One enemy remaining.
Süper.
İşte bu be.
Süper. <laughs> Bravo Ali Arslan. Bravo. Süper oldu.
Ama Reyna ne tarafa
Match point.
A single battle.
bakacak ki?
Us and victory.
Şaşırdı o şimdi.
Evet. <laughs>
Sova'yla mı uğraşayım? Senle mi? Mermiyi yedi. Çok güzeldi. Süper oldu.
Phoenix niye öyle biliyor musun? Tabanca çektiği için yani.
Değil mi?
<laughs>
Reloading.
Düelloculuk yapmaya çalıştı.
Evet.
Evet arkadaşlar. 12'ye 2 öndeyiz.
Eminim kazanacağız.
Scanning ahead. There they are.
Sova senin sesin mi gerçekten ya?
Aa, şey yapmış.
Ama iyi vurdu. Spike'ı kurduk ya. <laughs> Ama karşı takımın sanki haberi yok ya. Bizimle mücadele ediyor. <laughs>
Onlar da fark edemediler.
Yani. <laughs> Evet. Kazanacağımız belli. Şimdi hemen bekleyelim.
One enemy remaining.
İşte bu be.
İşte bu. Evet arkadaşlar, 13'e 2 kazandık.
<laughs> İşte.
Süper.
Then we're done.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.